Anda Arapçam var ama böyle çok az okuyabiliyorum hani böyle zorlanarak.
Hı hı.
Bir de manasını, manasını anlamak için hocam bir de ben Türkçe mesela okuyorum.
Çok sevap alıyorsun sen.
Şöyle
Tefsir oku, Türkçesini okuma.
mesela Türkçe ya da tefsir. Ben bunu tam bitirdiğim zaman hatim sayılır mı hocam? Türkçe meal bir şekilde tefsirle ya da.
Hatim sayılmaz ama sevap alırsın. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak indirdik diyor Allah-u Teala.
Biz bir de mukabele yapıyorduk hocam Ramazan ayında. Bir kardeşimiz okuyordu hafız. Biz böyle hani elimizden geldiği kadar takip ediyorduk. Yine
Ya baş, başlangıç için yani sevap alırsınız ameller niyetlere göre. Senin niyetin halis olsun, sen oradan sevap alabilirsin.
tefsir okuyalım değil mi hocam?
Tefsir oku. Mesela şimdi dün gelen arkadaşlara da izah ettim Perşembe günü. Oku, açtın Türkçeyi, İhlas Suresinin mealini okuyorsun. Geçin çorba için. Diyor de ki Allah birdir. Ne demek bu şimdi? De ki Allah birdir, doğmamıştır, doğrulmamıştır, eşi benzeri yoktur. Böyle okur geçersin. Bu sana bir mana ifade etmez. Ama şunu bilerek okursan sana mana ifade eder. Adamın biri Hazreti Peygamber'e gelmiş. Demiş ki ya Muhammed, Allah kaç tanedir? Allah'ın oğlu var mı? Allah'ın kızı var mı? Allah'ın bir şeye ihtiyacı var mı? Demiş. Cebrail anında gelmiş. De ki ya Muhammed, Allah tektir. Bak şimdi oturdu taşlar yerine.